Başkanım, iki buçuk yıldır belediye başkanısınız. İki buçuk yıldır e, bu yaşanan süreç sizi yordu mu? Dile getirilen, belki zaman zaman sizin de enerjinizi tüketen şeyler oluyordur. Ben hemen onlardan e, biriyle başlamak istiyorum. Gözaltına alındınız mı? Yolsuzluk anlamda demeyeyim de mesela şunu bile ben duydum, işte eşinden boşanıyor gibisi. Mesela yolsuzlukla anılmak, işte eşiyle boşanıyor, tutuklandı, işte arazi üstüne.
Tabii.
Bunlar sizin mesela duyduğunuzda ne hissettiriyor?
Evet.
Bugün merkez mahallelerimiz Cami Kebir, Hasan Çelebi Mahallesi, Selimpınar. Buralarda ciddi kentsel dönüşüme ihtiyaç var. Bu alanda Siverek Belediyesi'nin ne gibi çalışmaları var veya bir projeniz var mı?
Evet.
Kaleden de söz edelim. E, şu anda e, kale ne aşamada, neler yapılıyor kalede? Yıllardır e, Siverek'in su, içme suyu sorunu var. E, O S B, O S B deniliyor, e, bir türlü hayata geçmedi. Şimdi ben mesela e, organize sanayi bölgesini sormak istiyorum. Şu an e, ne aşamada, e, neler yapılıyor? E, organize sanayi bölgesinde e, bacalar ne zaman bitecek? Nida T V'nin değerli izleyicileri, e, bu hafta yeni bir içerikle karşınızdayız. E, bugün haftaki konuğumuz Siverek Belediye Başkanı e, Ayşe Çakmak.